Türkiye-Irak ilişkileri geçmişten bu yana hep iniş çıkışlar yaşamıştır. Bu iniş çıkışların da sebebi aslında büyük ölçüde Türkiye'den değil, Irak'taki iç dinamikler, işte Irak'ın birinci Körfez Savaşı, ikinci Körfez Savaşı, sonra işte DAEŞ'in ülkenin neredeyse üçte ikisini işgali. Bunların hepsi işte belirli yöneticilerin mezhepsel bazı eğilimlerde olması, bunların hepsi tabii ki Türkiye-Irak ilişkilerini olumsuz etkilemiştir. Ama Türkiye hep geçmişten bu yana yani Irak'ın toprak bütünlüğünü, egemenliğini, siyasi bütünlüğünü ve tabii ki istikrarını destekleye gelmiştir.
Evet, Türkiye öteden beri yani Irak siz ekonomik olarak beklentileriniz var, dünyaya entegre olmak istiyorsunuz. Bakın işte kalkınma yolu projemiz vesaire var ama burada tabii güvenlik kaygıları bunlar giderilmeden, bizim de güvenlik kaygılarımız Türkiye olarak giderilmeden burada bir işbirliği söz konusu olamayacaktır. PKK da burada ayağımıza takılan bir taş aslında. Bunun bir şekilde engel teşkil etmesinin ortadan kaldırılması gerekiyor. Onun için Türkiye bu operasyonları yapmak zorunda. Yani Türkiye'nin bu operasyonlarını hem bir alver süreci olarak düşünmek gerekiyor Bağdat açısından. Türkiye öyle aktarıyor muhtemelen. Hem de önümüzdeki projeler açısından da bir mıntıka temizliği yapmış oluyoruz.
Türkiye-Irak ilişkileri uzun yıllardır sorunlu. Sorunun nedeni ülkenin istikrarsız olması, otoritenin kaybolması, mezhepçilik ve etnik bölünme. 2003'teki Amerikan işgali sonrası ülke resmen olmasa da fiilen üçe bölündü. Terör eylemleri, saldırılar arttı. IŞİD, El-Kaide, PKK güçlendi. Irak kendi topraklarını koruyamaz hale geldi. Bağdat'ın 1991'den bu yana Türkiye sınırında herhangi bir denetimi ve askeri gücü yok. Bu nedenle PKK yıllarca o sınır bölgelerinden Türkiye'ye sızdı. Türkiye de bu konuda Irak'tan bağımsız olarak kendi tedbirini aldı, operasyonlar yaptı. Türkiye son yıllarda terörü kaynağında yok etme doktrinini uyguluyor. Bu kapsamda Kuzey Irak'ta askeri varlık bulunduruyor. Bu durumda Irak merkezi hükümetinin desteği önemli. Peki yıllarca ortak operasyona yanaşmayan Bağdat anlaşmayı hayata geçirebilecek mi? Irak yönetimi PKK'nın ülkeye zarar verdiğini yıllar sonra anlamış gibi. Ama burada Türkiye'nin kararlı tutumu da önemli rol oynadı. Irak ise yıllardır içine düştüğü ekonomik ve siyasi kaostan kurtulmak istiyor.
Şimdi ne değişti? Baktığımız vakit Sudani uzun bir türlü bir hükümet oluşturamama sürecinden sonra Sudani 2022'de başbakan seçildi. Pragmatik bir lider. Yani ülkesinin artık bu bölünmüşlüğünden kurtulmak, petrole dayalı ekonomiyi çeşitlendirme yönünde bazı adımlar atmak istedi. Hatırlayacak olursak 2023 yılında Türkiye'ye geldiğinde Sayın Cumhurbaşkanı Sudani'yi kabul ettiğinde işte bu Irak Kalkınma Yolu projesinden bahsedildi. Yani burada iki ülke aslında öncelikleri farklı olsa da bu konuda birbirleriyle işbirliği yapmanın bir kazan kazan durumu ortaya çıkartacağını anladılar.
2021 itibariyle yeniden ilişkilerde bir hızlanma görüyoruz ki özellikle Muhammed Şia Sudani hükümetinin hem iç politikadaki almış olduğu destek, hem kamuoyundan almış olduğu destek, hem de dış politikada yeni bir konsepte geçmesi Türkiye-Irak ilişkileri farklılaştırmaya başladı. Tabii burada bir parantez daha açmak istiyorum. Ben özellikle Türkiye'nin Pençe Harekatları serisiyle beraber PKK'ya yönelik atmış olduğu adımlar, PKK'nın Irak'ın kuzeyindeki dağlık ve kırsal alandan baskılanarak daha merkeze doğru, daha güneye doğru inmesi, bu güneye inişle beraber Irak otoritesiyle karşılaşması, Türkiye ve Irak arasında PKK'ya karşı bir ortak hareket imkanını ortaya çıkarttı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2012 sonrası ilk defa ziyaret gerçekleştirmesi Türkiye'nin bu konuda daha kararlı ve daha istekli olduğunu gösteriyor. Yani alt komitelerden daha ziyade en üst düzeyde bir toplantının gerçekleşmesi Türkiye'nin sorunların çözümü açısından daha istekli olduğunu gösteriyor. Zaten bu yıl içerisinde Cumhurbaşkanı da 2019'da başlayan Pençe Harekatlarını bitirmek istediklerini dile getirmişti. Bu aşamada da Irak'la yapılacak işbirliğinin bu harekatların tamamlanmasında işe yarayacağını düşünüyor.